Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu kumaştan çok pratik gömlek dikeceğim. Kumaşım keten ve bu gömlek için bir buçuk metre yeterli olacaktır. Kumaşımı çizgileri yatay olacak şekilde dörde katladım. Bu şekilde. Şimdi yirmi santim uzunluğunda kumaş kesiyorum. Bu gömleğimin üst kısmı yani robası olacak. Daha sonra alt parçayı keseceğim. Kumaşımın üstüne kalıbını sevdiğim bir kıyafetimi yerleştiriyorum. Yaka kısmını içeri katlıyorum ki yakayı düzgün bir şekilde kesebileyim. Bu şekilde içeri katlıyorum ve dikiş payı vererek kesiyorum. Omzu ve yakayı kestikten sonra açıyorum. Bir parçasını ayırıp ön parça yapacağım. Önü açık olacağı için önü ortadan ikiye ayırıyorum ve yakasını altı santim oyuyorum. Üst robasını kestim. Şimdi bunu yukarı alıyorum ve alt kısmını keseceğim. Alt kısmını bu sefer dikey olarak ayarladım ve yine dört kat olacak şekilde yerleştirdim. İkisini birbirinin üstüne bindiriyorum. Yani bir santimlik dikiş payı olacak şekilde. Yine kıyafetimi yerleştiriyorum. Boyunu biraz daha kısaltma kararı aldım. Siz istediğiniz uzunlukta ayarlayabilirsiniz. doksan doksan beş santim bir buçuk metreden çıkıyor. Daha uzun ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Benim ölçülerim gösterdiğim şekilde. Yine dört kat kumaşımın bir parçasını ayırıyorum. Ön parça yapacağım kısmı ortadan ikiye kesiyorum. Çizgilerinden faydalanarak kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Tam tersi şekilde üstü dik, altı yatay da yapabilirsiniz. Şimdi robaları yüzü yüzüne bakacak şekilde alt parçalarla birleştiriyorum. Gösterdiğim gibi yerleştiriyorum ve kumaşların yüzleri birbirine bakıyor. Ve gösterdiğim kısımlardan dikeceğim. Kol için de gösterdiğim ölçülerde kumaşımı kestim. Kolu yatay olarak ayarladım. Riske atmamak için kolu uzun kesip daha sonrasında kısaltabilirsiniz. Kola lastik takacağım için biraz fazla kesmek istedim. Uzun kesmenin çaresi var, kısaltabiliriz ama kısa kesince çaresi yok. O yüzden her ihtimale karşı ilk başta siz de kolu uzun kesin. Sonra üzerinize giyip kısaltabilirsiniz. Öncelikle gömleğin robalarını dikiyorum.
Burada gösterdiğim gibi üstünden de dikiyorum. Şimdi ön ile arka parçayı yüzü yüzüne bakacak şekilde omuzlarından dikeceğim. Omuzları diktikten sonra bu şekilde açıyorum ve yüzü yüzüne bakacak şekilde kolumu yerleştiriyorum. Kolumu dikiyorum. Kolu da diktikten sonra etek ucundan başlıyorum ve kol ucuna kadar yanlarını birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra beş santim genişliğinde ve ön parçaların uzunluğunda şeritler kestim ve yüzü yüzüne bakacak şekilde ön kısımlarına yerleştirdim. Bu şekilde dikeceğim. Yüzü yüzüne bakacak şekilde iki ön kısmına da gösterdiğim yerden dikiyorum. Diktikten sonra böyle içeri katlıyorum. Yani dışarıdan görünmeyecek. İçeri temiz bir şekilde ilk önce bir kere katlıyorum. Daha sonra tekrar katlıyorum ve üstünden dikiyorum. Diktikten sonra ön kısımları bu şekilde görünüyor. Yaka için kumaşı gösterdiğim şekilde katlıyorum. Verevden kumaş kesmem gerekiyor. Yaka için kumaş verevden kesilir. Daha sonra bu iki parçayı birbirine ekliyorum. Bakın nasıl esniyor. Birbirine ekledikten sonra ikisinin de ucunu içeri doğru iki kere katlıyorum temiz olması için. Çünkü yakama tünel yapacağım. Daha sonra neden böyle yaptığımı anlayacaksınız. İki kısmını da içeri katladıktan sonra dikiyorum. Verevden kestiğim yakayı gömleğimin yakasına bu şekilde denk geliyor mu diye bakıyorum. Ardından dikiyorum ve çıt atıyorum. Daha sonrasında içeriye çeviriyorum ve bir kere katlıyorum, üstünden dikiyorum. Yani şu an bana bakan kısım kumaşın tersi aslında. İçine çeviriyorum, ters kısmına çeviriyorum. Önüne yaptığım mantıkla aynı mantıkta. Daha sonrasında bu ön kısımlarını açıkta bırakmıştım. Yani tünel yapmıştım. Ve kendi kumaşından yaptığım ipi tünele geçiriyorum. Burası yaka kısmı. Ardından kolunu kıvırıyorum. Lastik takacağım. Ona göre bir kısmını dikmiyorum lastiği geçirmek için. Kol ucunu diktikten sonra lastiğini geçiriyorum. Etek ucunu da içeri katlayıp dikiyorum.
Ve gömleğim bitti. Bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. Yakasına ip geçirdiğim için ön kısmı büzgülü duruyor. Ben ipi büzdürdüğüm için bu şekilde duruyor. Aynı kola takılan lastik gibi düşünebilirsiniz. Yani bu modelden kaynaklı bir durum. Ben bu şekilde çok beğendim ve çok pratik oldu. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.